Selam. Şimdi şey yapıyorum. <clears throat> Ay yüzüm gözüm nasıl hala şiş. <laughs> Neyse. Şimdi bugün 27 Kasım. Bu videoyu umarım çok geç olmadan izlerim. Ay, paylaşabilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Bir tane video atmıştım galiba son videonun. Son video değil, ona bir önceki videoda. Tarih böyle Eylül falan. Ve ben videoyu neredeyse Kasım'ın başında atmıştım. Her şey yoluna giderse ve videoyu zamanında atabilirsem bugün 27 Kasım. Ve yılbaşına çok az kaldı. Ben de bu yıl bir hayal panosu yapmak istiyorum. <clears throat> Hayal panosu ne dersiniz eğer, bir sonraki, yani önünüzdeki yıl ne yapmak istiyorsanız hayallerinizin böyle görsel olan şeylerini işte ister gazetelerden, dergilerden kesin, isterseniz internetten bulun. Onları böyle işte çıkarttırın. Daha sonrasında böyle bir mantar pano olun ya da mantar pano olmasına hiç gerek yok. Bir karton da olur. Kartona yapıştırın. Ve her gün, gerçekten her gün görebileceğiniz bir yere asmanız gerekiyor. Bu da genelde bence en iyi yattığınız yatağın başucu olur, karşısı olur. Ya da ne bileyim, her sabah kahve içiyorsanız kahve makinenizin olduğu yer olabilir. O tarz bir yere asıyorsunuz. Her gün <laughs> buna bakıyorsunuz ve içinizden güzel dileklerinizi geçiriyorsunuz, dua ediyorsunuz artık ne yapmak isterseniz. Öyle. Daha önce hiç yapmadım. Daha doğrusu şöyle, çok yıllar <laughs> önce bir mantar panom vardı ve hani ders notlarımı yapıştırmak için almıştım. Sonra bir sene yazın onu kullanmak istemedim artık. Böyle verim alamadım yani, küçüktü falan. Ben de dedim ki küçük resimler çıkartayım ve odamda böyle güzel bir pano olsun. Hani farklı bir şey, tabloymuş gibi gözüksün dedim. İşte İtalya, Fransa falan böyle gitmek istediğim, hayalini kurduğum ülkelerin fotoğraflarını yapıştırmıştım. Ama tabii ki bunu hiç böyle bir şeyle yapmadım. Yani bunu bilerek yapmamıştım. Tamamen görsel olsun diye yapmıştım. Ve daha sonrasında işte izlediğim videolardan, dinlediğim podcastlerde falan hayal panosunun ne kadar önemli olduğunu ve birçok işte işe yaradığını duyduktan sonra dedim ki bu yıl o yıl. Aslında geçen sene de yapmak istiyordum ama geçen sene bir şeyler oldu yılın son aylarında ve olmadı <laughs> yani yapamadım. Onun için bu yıl yapıyorum. Size de örnek olsun ve bir hatırlatma olsun diye hazır bir ayımız kalmışken öyle söyleyeyim dedim. Herkesin hayali kendisinde tabii ki. <laughs> Herkes ne yapmak istiyorsa en güzelini istiyordur. Ama takdir edersiniz ki ben <laughs> önümüzdeki yıl Artık şu lanet olası Paris'e gitmek istiyorum. <laughs> Çünkü gerçekten yani 10 yaşından beri falan istiyorum. Yani 15 yıl olmuş isteyeli. Artık gitmek istiyorum. Yeter. Neyse. Bir İtalya'ya gitmek <laughs> istiyorum. Ve İngiltere'ye gitmek istiyorum. Normalde İngiltere hayalim yoktu. <laughs> Yani çok merak etmiyordum İngiltere'yi ama şu an vizeyi en hızlı orası veriyor diye. Hayır, Türkiye'de yaşamak hiç de zor değil. Şu an en hızlı vizeyi <laughs> İngiltere veriyor diye listeme İngiltere'yi de koydum. Neden olmasın? Belki üçünden birine, belki de üçüne birden gidebilirim yani. Schengen'im olursa zaten giderim birkaç yere. Ama olmazsa <laughs> İngiltere'ye giderim. O da yeter. Neyse. Öyle. İşte onun dışında sağlık, başarı, kariyer, ne istiyorsunuz? Mesela ben hala okulumu bitiremediğim için diploma görseli <laughs> koyacağım. Çünkü artık bitsin istiyorum. Geldi yani. Neyse. Size de örnek göstereceğim şimdi. Mesela ben Europe Life yazdım. Aslında Europe Life'dan kastım şeydi. Orada yaşamak gibi ama bu biraz turistik verdi Pinterest. Neyse o da olur. Ben bir şekilde diğer görselleri bulurum. Mesela atıyorum İngiltere'ye mi gitmek istiyorsun? Aç bunu, indir, sonra işte yazdır, bir şeyler yap. Paris'e mi gitmek istiyorsun? <laughs> Bunu al, yapıştır mesela gibi gibi. Bu arada bu hayal panosu ile ilgili bana böyle hep şey geliyordu. Biraz ütopik geliyordu. Yani diyordum ki ya evet hani birilerinin gerçekleşmiş ama o birileri zaten parası, gücü, maddi gücü falan var. İşte ne bileyim zamanı var. Hayattan çok beklentileri olan insanlar değil. Yani 8-5 çalışan insanlar değil. Evet onların gitmesi, böyle şeyleri gerçekleştirmesi, yapması daha kolay falan diyordum. Ta ki çok etkilendim bakın. Biz bu sene yazın İzmir'e gitmiştik. Vloglardan biliyorsunuzdur belki ve İzmir'de Batı'nın halasında kalmıştık bir süre. Ve Batı'nın halası böyle bana evini gezdirirken hayal panolarını gördüm ben onun. Dedim ki bunlar dedim hayal panosu mu? O da dedi ki evet dur göstereyim dedi ve açtı gösterdi. Bakın yani 3-5 tane falan vardı. Yani belli ki yıllardır yapıyor.
Gerçekten oldu mu hala dedim. Dedi ki evet oldu. Dur bak hangileri olduğunu da söyleyeyim dedi. Böyle işte tutuyor kartonu. Dedi mesela işte şu ülkeye gittim, şurayı gezdim diyor. Ondan sonra ertesi yıla gidiyoruz mesela, o kartonu gösteriyorum. Mesela şurada şu müzeye gidebildim diyor. O müzeyi istiyordum diyor. Ondan sonra işte ne bileyim ev istiyordum diyor. Evimi yaptırmak istiyordum, evin içini falan. Ondan sonra böyle bir sürü şeyinizi anlatıyor bana, tamam mı? Ben böyleyim. Ne? <laughs> Ne? Gerçekten olabiliyormuş falan dedim ve şok oldum. Gerçekten hiç beklemiyordum böyle bir şey. Yani çok etkilendim o zaman. Gerçekten inanılmaz etkilendim. Hatta yenisini de yapmış ve <clears throat> yatağının hemen karşısında duruyordu. Bana da biraz o söyledi. Hani dedi ki ben aslında biliyordum zaten ama hani her gün böyle bakıp olumlamam gerektiğini bilmiyordum. O dedi ki işte hani her sabah uyandığımda ona bakıyorum, onu görüyorum, motive oluyorum falan dedi. Dedim ki bu yapılsın bu sene. Onun için yani gerçekten ondan çok etkilendim. O zaman <coughs> onun için bu sene yapacağım. İnancım tam yani. Evet, belki yeşil pasaportum yok ama olur ya. <laughs> Yani başka insanlar nasıl gidiyor bu yurt dışına, biz de gideriz. Neyse yani şu an çok yurt dışından örnek verdim ama hani tabii ki tek bu değil. İstediğiniz her şey olabilir. Sallıyorum. Sevdiklerinizin sağlıklı olması ya da mesela hasta bir yakınınız vardır, arkadaşınız vardır, onun iyileşmesi falan filan gibi böyle hani illa elle tutulur bir şey olmasına gerek yok. Mesela ben şey de ekledim işte hani <clears throat> huzurlu bir hayat, işte sağlıklı bir yaşam falan tarzı şeyler de ekledim. Çünkü gerçekten günün sonunda birçok şeyi satın alabilirsin paran olduğu sürece, birçok şeyi yapabilirsin ama sağlığı paran olsa da bir noktada yapamıyorsun, alamıyorsun. Onun için sağlık daha önemli yani. Neyse. Öyle yani kısacası kaç dakikadır hayal panosu konuşuyoruz bilmiyorum ama umarım siz de yaparsınız. Böyle bir motive edici video olsun, teşvik edici video olsun. Seneye bu zamanlar artık tekrar bu kanalda buluşuruz ve deriz ki bu sene de şunları şunları yaptım falan ya da işte <clears throat> YouTube sayfasında, benim sayfamda Paris vlog, Milano vlog, işte İngiltere, Londra vlog falan diye böyle vloglar izlersiniz. İnanıyorum olacak. Öyle.
Bu şekilde. Bu arada Batın hala uyuyor. Yani uyuyor değil mi? Saat 9'u 10 geçiyor daha ama onun için birazcık böyle kısık kısık konuşuyorum. <clears throat> Umarım sesim anlaşılmıştır. Ve <coughs> bir şey daha var. Ben bir galiba 2 hafta önce falan hasta olmuştum. Ve hani ucundan döndük diyebilirim. Yani çok çok kötü olmadım. Ateşim falan çıkmamıştı. Ama yine böyle çok iyi değildim. Neyse. Sonra bu sıralarda herkes hasta olunca herkesten şunu duyuyorum. İşte bu koronanın bir türüymüş. Hani artık gribe dönüştü falan filan ya. Ve benim kaç haftadır, yani neredeyse bir ay olacak. Ne tat var ağzımda doğru düzgün. Yani alıyorum tabii ki de, hani hiç yok değil ama boş <laughs> bir boşluk var yani. Hadi onu da geçtim. O yine dediğim gibi çok kötü değil ama koku kısmında bir sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Ve burnum çok tıkanıyor. İnanılmaz tıkanıyor. Bunu ilk zamanlar dedim ki hastalığı atlatmaya çalışıyorumdur. O yüzden biraz zaman sonra geçer falan ama geçmedi. <clears throat> Artık bir noktada nefes alamamaya başladım ve dedim ki <laughs> bu estetikle alakalı olabilir mi? <laughs> Umarım değildir. Neyse. Sonra ben retainer vermişti doktorum. Hatırlarsanız videomda bahsetmiştim. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Ameliyat sonrasında burun deliklerinizi eşitlemek için kullanılan böyle bir ay falan kullandığınız bir aparat. Onları takayım. Onların ucu delikli olduğu için buruna girdiği anda inanılmaz nefes aldırıyor size. Çok rahatlatıyor. Dedim ki geceleri bunu takıp öyle uyuyayım. Çünkü nefes alamıyorum. <laughs> Ve onu taktığımdan beri mükemmel uyuyorum. Fakat sürekli de takmak istemiyorum. Çünkü burun deliklerimi büyütecek diye korkuyorum. <laughs> O yüzden mesela bu gece full böyle ağzımdan nefes alarak uyumuşum ve boğazlarım falan inanılmaz kötü. Şimdi size bir soru. Estetik ameliyatı sonrasında bu tarz bir problem yaşayan oldu mu? Ya da bu gerçekten bir grip belirtisi, yani koronanın devamından nitelikli <laughs> gelişen bir şey mi? Sonrasında geçecek mi? Beni aydınlatırsınız, sevinirim. O kadar yükseğe koydum ki telefonu. Şimdi market alışverişi yapmış Batın. Aslında online market alışverişini şu yönden seviyorum. Ben markete gittiğim zaman gerçekten hiçbir şey alamıyorum. <laughs> Yani aynı şey bu arada başka şeyler için, yani kıyafet falan kısmıyla da alakalı oluyor. Zara'nın mesela uygulamasında bir sürü şey görüyorum. Ama mağazada hiçbirini bulamıyorum gibi gibi gibi. Onun için online alışverişi seviyorum. Ama market o alışverişleri bence <clears throat> Bazı noktalarda çok mantıklı olmuyor. Maddi olarak yani. Mesela <laughs> sallıyorum şu an. Diş macunu muhtemelen işte Gratis'te, Watsons falan tarzı mağazalarda belki daha ucuz olabiliyor genelde. Ama onu da oradan almış marketten. Aseton istemiştim. <laughs> Onu da oradan almış. Ya ben sadece böyle bir liste hazırlamıştım. Hani dışarı çıktıkça, işimiz oldukça alırız diye. Asetonu bile oradan almış. Yani muhtemelen ben bu aseton için 3-4 tane mağaza gezecek. En sevdiğimi ve en beğendiğimi falan alacaktım. Ama erkekler böyle değil işte. Çok düz. Yani aseton mu lazım? Aseton al. Ne kadar mesela bu 50 lira mı? Ama işte gratis'te 20 lira olsun, zaman kaybedemem. <laughs> O daha kolay falan. Hep böyle çalışıyor. Bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Şimdi onları açıyorum paketlerini. Batın tıraşa gitti. Sonra da pazara gideceğiz beraber. Bugün ikimiz de evdeyiz. Bu arada ben birçoğunu açtım. Şu an Batın evde olmadığı için böyle açık bir yere seriyorum ki hepsine ne eksik falan onlara baksın. Bazen çünkü gelmeyen bir şey oluyor ve gerçekten fark edemiyorsunuz bu kadar çoklu alışverişlerde. Ben bugün çok fazla böyle bir yapıyorum. Niye bilmiyorum <laughs> yani anlamadım. Bir boğazlarımda bir sıkıntı var bence. Rulolardan nefret ederim ya. Bu kadar büyük rulo. Burası pastane mi işletiyoruz? Bu ne kadar büyük ya. Ya burası... Bunu evde kullanmaya bence çok uygun değil. Hiç de sevmiyorum. Görsel olarak da çok çirkinler. Bak mesela eti, tavuğu falan da kasaptan alacağız diye konuşmuştuk. <laughs> Yine gitmiş hepsini marketten almış. Bu kış hiç mandalina bulamadım düzgün. Bir de Antalya'da yaşıyorum yani. Bütün mandalinalar ya böyle çok küçük küçük ya böyle tatsız tuzsuz. Yani yol kenarında falan bir mandalina ağacı bulsam saldıracağım resmen. Gerçekten. Markettekiler çok kötü. Pazardakileri de çok beğenemedim. Bu sene bir sıkıntı var mandalinalarda, bilmiyorum. Yani Eylül ayından beri, Eylül ayında çıktı galiba. Ondan beri gerçekten lezzetli mandalina hiç yemedim. Resmen mevsimi geçecek, bitecek yani dönemi. Şu anda aç karnına <laughs> mandalina yiyorum. Bu evin dolaplarından daha önce bahsetmiştim. Çok korkunç gerçekten. Sevmiyorum. O kadar yüksek ki. Yani hangi akıl mantıkla yapılmış olabilir bilmiyorum ya. Neyse şimdi şöyle bir kavanozumuz var. Bunu boşaltalım.
Bunu böyle sabahları mesela evde biri uyurken bunu yapmak çok kötü olur. Bu sesinden dolayı. Onun için böyle kavanoza koyuyorum. Alan kişi kolaylıkla alabilsin. Uyuyan kişi de <laughs> uyanmasın diye. Bunu böyle kaldıracağız. Böyle meyvelerimiz falan var. Onları düzeltelim. Bunları da doldurduk. Kahvemiz var. Onu da tamamlayalım. Bu arada bir kahve önerisi yapacağım. Çünkü kaç bilmiyorum ama böyle 2,5 yıldır falan herhalde hep aynı yerden alıyoruz. Çok nadiren marketten aldığımız oluyor. Hani bu bitiyor çünkü sipariş vermemiz bazen yedekli olmuyor falan filan. O gelene kadar bazen marketten aldığımız oluyor. Ama Takso kahve var. İstanbul'da normalde. <clears throat> Ama Trendyol'da falan satışı var. Böyle bir sürü farklı çeşidi var. Biz normalde Brezilya olanı alıyoruz. Ama bu sefer Uganda almışız. <laughs> Bekle okuyayım mı? Kahveden anlayanlar için birazcık bilgi vereyim. Mesela şey yazıyor işte, yıkanmış, asitliği düşük, gövdesi yoğun, ne kadar yükseklikte yetiştiği falan kahvenin her şeyi yazıyor. Bu şekilde böyle ufak bilgileri de var üzerinde. İstediğiniz şekilde gönderiyorlar. Çekilmiş, çekirdek, işte blend ya da filtre kahve, artık nasıl istiyorsanız ona göre gönderiyorlar. Ve hepsinin üzerinde tarih yazıyor. Bunun üstünde yazıyordu. Ben kesmiştim. İşte şu tarihte çekilmiştir diye. O da güzel. Hani en azından kahvenizin ne kadar süre gittiğini bilebiliyorsunuz. Biz her gün içtiğimiz için o tarih bizim için <laughs> çok önemli değil. Zaten çok hızlı bir süre içerisinde bitiyor. Öyle yani çok beğeniyoruz. Bu şekilde paketlerde geliyor. Yani böyle vakumlu kapaklara koyuyorum. Sabahları oradan almak daha kolay oluyor. Mesela bu da yedekli olanı. House Blend. Öyle bakın bu oh, tarih yazıyor demiştim ya. <laughs> Nerede yazıyor? Heh, şurada. 17 Kasım 2024'te mesela bu kavrulmuş. <laughs> Kavrulma tarihi yazıyor. Mesela bunda da yine işte diyor ki yoğun gövde, düşük asidite. Bu arada şöyle kahveden çok çok iyi anladığımdan değil ama çok yoğun asitli kahveler sabah kahvesi olarak bence çok uygun olmuyor. Birkaç sefer böyle bazı kahvelerde fark ettim, dışarıda içtiğim kahvelerde en azından. Mesela evde günde 2 kahve içiyoruz genelde. Bir tanesi mutlaka aç karnına oluyor ama bazen 2 tanesi de aç karnına oluyor. Ve hiç yanma yok. Hiç böyle bir falan ettirmiyor mesela ama o nasıl bir örnek <laughs> anlatımdı. Ama <clears throat> dışarıda içtiklerimde bazen mesela yakıyor yani. Mutlaka bir şey yemem gerekiyor sonrasında. Bunda hiç öyle bir şey olmuyor. Bu dolap açık mı kalacak peki? Kapatayım mı?
Kapat yine.
Kesin üstümü batırırım diyenler. Şimdi sizinle bayağı bir süredir yaptığım, <coughs> bayağı bir süredir bir haftadır. <laughs> Bir haftadır yapmış olduğum bir rutinden bahsetmek istiyorum. Şimdi saçlarım ince telli olduğu için özellikle uçları çok yıpranıyor ve ben evde sürekli uçlarından azıcık alıyorum yani. Ona rağmen birazcık yıpranıyor. Özellikle de yaz bitimi artık hani işte deniz sezonu, güneşin yıpranmalarıyla falan filan bayağı bir yıprandı saçlarım kısacası. Neyse, dediğim gibi sürekli uçlarından kesiyorum ama yine de çok sağlıklı değildi uçları. Ve saçlarımı uzatıp koyu bir renge boyatmak <laughs> istiyorum. Yani muhtemelen önümüzdeki ay değil ama belki yeni yılda bunu yapabilirim. Henüz daha netleştiremedim çünkü biraz uzamasını istiyorum. Neyse, şimdi bundan dolayı yani hem hızlı uzama hem de biraz sağlık güç istediğim için biberiye suyu kullanıyorum. Ama bunu evde yaptım. Ve ben bir keresinde kaynatmıştım. Ama öyle yapmamam gerekiyormuş. Demleme yöntemiyle yapmam gerekiyormuş. Ve ben de bu sefer demleme yöntemiyle yaptım. Sonra evde şöyle bir şişem vardı, boş. Bunu bunun içine koydum. Kullanımı daha kolay olsun diye. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen göstereceğim. Bu Derma Roller. Bunun ucunda bir sürü böyle küçük küçük iğneler var. Bakalım kameradan gösterebilecek miyim? Şöyle tutsam. Bakın, görebiliyor musunuz? Ucunda böyle mikro iğneler falan var. Yani bayağı küçükler ve can yakmıyor yani. Şöyle göstereyim. Öncelikle biraz ıslatıyorum saçımı biberiye suyuyla. Daha sonrasında şu şekilde böyle biraz az gördüğüm, boş gördüğüm yerlerime bu şekilde böyle böyle ileri geri uygulama yapıyorum. Daha az önce yaptığım için size sadece kısa süreliğine gösteriyorum şu an. Böyle böyle yaptıktan sonra üzerine tekrar biberiye suyumu sıkıyorum. Ve çok az, böyle can yakıcı falan boyutta asla değil ama çok az ufak böyle bir hafif yakıyor geçiyor.
Bu o şey benim hoşuma <laughs> gidiyor bu arada. Neyse, bir haftadır hem saç diplerimi hem de şöyle sonlarına doğru biraz uçlarına da sıkıyorum şu şekilde. Ve sonra gerçekten günde 3-4 defa falan saçımı tarıyorum. Sülfatsız şampuan kullanıyorum. Saç kremimi sadece saç uçlarına kullanıyorum. Ve duşta da bunu da göstereceğim. Da bunu kullanıyorum. Hem duşta kullanıyorum şampuanı böyle saç diplerime daha iyi yedirebilmek için, hem de sonrasında duştan sonra şöyle masaj yapmak için kullanıyorum. Bu arada uyuyacağım yani. <laughs> Neyse, bu böyle. Bunun da uçlarında böyle sivrilikler var ama silikon. Bu da can yakıcı bir şey değil. Böyle saç uçlarına masaj yapıyorum ki kan dolaşımı hızlansın, saç uzasın hızlı bir şekilde diye. Neyse, böyle bir rutin yapıyorum ve saçlarım <laughs> bence renginden dolayı çok öyle gözükmese de çok daha böyle iyi duruma geldi gibi. Yani uçlarında mesela kırık falan yok. O böyle çiftleşme var ya, şöyle oluyor uçlar. <laughs> Öyle bir şey yok mesela. Böyle sert sert de değil, keçe gibi de değil ki bugün ikinci gün hani duş almam gerekiyor. Hani üzerinden de zaman geçti. Öyle bir şey de yok. Çok daha iyi gözüküyor falan. Aşırı iyi geldiğini düşünüyorum. Şampuan olarak da bir ara göstermiştim. Swisoderm beyaz bir tane. Videolarımda var, <laughs> bakabilirsiniz. Hem saç dökülmesine çok iyi geliyor hem de saçı çok hızlı uzatıyor. Onu kullanıyorum. Bu şekilde. Onun dışında rutinime başka bir şey eklemedim. Ben sadece biberiye suyunun faydası var mı gerçekten anlamak için sadece biberiye suyu ekledim ki rutinime. Hani bir işe yarıyor mu, hangi üründen kaynaklı fayda ediyor falan diye karışmasın diye sadece biberiye suyu kullanıyorum. Ve gerçekten <laughs> çok memnunum şu an. Dediğim gibi bir deneyin. Biberiyeyi birçok yerde bulabilirsiniz zaten. Bitki halinde, kurumuş bitki halinde. Daha sonra da onu demleyin. Fokurdatmayın sakın ha. Demleyin. Bırakın. Sonra böyle bir şişeye, herhangi bir şeyin içine koyun ve kullanın. Bana dua edeceksiniz. <laughs> Yani gerçekten çok faydalı, çok güzel bir şey. Hem hani saç uzatma gibi bir beklentiniz yoksa da saça bence çok güzel bir böyle dolgunluk veriyor. Güzel bir şeyler yapıyor ya. Hoş yani, deneyin isterseniz. O şekilde.
En son sizinle <laughs> biberiye suyu konuştuk ve öyle kaldı. Sizden sonra ben bir evi süpürdüm çok hızlı bir şekilde. Öyle çok detaylı değil yani. Evi süpürdükten sonra da yemek yaptım. Ispanak yemeği. Ve akşam olsun ve bir an önce yemek istiyorum. Yani bir insanın gerçekten ağzını sulandıran şeylerin zeytinyağlılar, sebzeler olması Herkesin zevkine kimse karışamaz. Yani bazen bir videoda falan ya da birisi işte keşfetimde falan bir video paylaşıyor mesela. Kavurma, işte ne bileyim pastırmalı bir şeyler, hamburgerler falan yiyor. Çok nadiren böyle yükseliyorum. Hamburgere yine bir noktada yükseliyorum evet, ama onun dışındaki klasik Türk yemeklerine çok yükselemiyorum. Etli Türk yemeklerine diyeyim en azından. Ama söz konusu böyle mezeler, zeytinyağlılar, taze fasulyeler falan olduğu zaman ah içim gidiyor gerçekten. <laughs> Neyse. Konu nasıl buraya geldi bilmiyorum yine. Bugün Antalya'da inanılmaz derecede şaşırtıcı şekilde, çünkü hani Aralık ayına girmek üzereyiz 2 gün sonra. Güzel bir hava var. Gerçekten tam böyle deniz kenarında yürümelik bir hava. Öyle hani kahveni al ve yürü, ne üşürsün ne sıcaklarsın, öyle çok güzel bir hava ve güneş de şu an tam <laughs> suratıma vuruyor. Öyle olunca böyle bütün camları açtım, böyle biraz esti. Kısa kolluylayım, üstümdekini çıkarttım falan. Böyle birkaç gün sonrasında güzel geldi bu güneş. Öyle, bu video biraz böyle oldu. İşte çünkü <laughs> normalde ben bu videoyu şöyle başladım. Dedim ki sabah rutinimi çekeyim. Hani bir gün Batı'nın ikimizin de evde olduğu bir sabah neler yapıyoruz gibi sabah rutini çekmek için başlamıştım. Sonra bir anda bir şeyler oldu ve o video bir günlük vloga dönüştü. Onun için de bu videoyu burada bugün sonlandırmak istiyorum açıkçası. Muhtemelen bir sabah rutini videosu çekerim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Buraya handle'ımı koyacağım. Bu video böyle olsun. Gerçekten şöyle güzel kışlar geçirelim lütfen. Ben hiç kış insanı değilim çünkü. Sadece güneş istiyorum. Rüzgar istemiyorum. Kar da yağabilir ama ayaz olmasın, don olmasın. <laughs> Güneş gitgide yükselmeye başladı ve artık çok zor görüyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize bol güneşli, güzel kış günleri diliyorum. Buralarda uzun bir zamandır yoktum. Tekrar geri <laughs> döndüm. Bu arada algoritma haliyle beni birazcık unutturmuş. Onun için izlenmelerim son iki videodur birazcık düşük. Desteklerinizi bekliyorum. O halde hoşçakalın.